Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kabak tatlısı yapacağız. Daha önceden kabukları soyulmuş, şu şekilde ince ince doğranmış bal kabaklarımızı geniş bir tencereye yayvan bir şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi üzerine şekerini ekleyeceğiz. Ben bir kilogram bal kabağı için bir buçuk su bardağı şekeri uygun görüyorum. Bunu daha fazla kullanan veya daha az kullananlar da var. Bir buçuk tam ölçü göreceksiniz. Bal kabaklarının üzerini iyice şekerle kapladıktan sonra kapağını kapatacağız. iki üç saat dinlenmeye bırakacağız. Kapağımı da kapattım. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum bal kabağımızı. Tekrardan merhabalar. Aradan iki buçuk saat geçti. Şimdi kapağımı açıyorum. Bakalım neler olmuş. Evet, sizin de gördüğünüz gibi suyunu bırakmış, şekerleri erimiş, sulanmış şu anda. Şimdi tekrar kapağını kapatıp altını açacağım. Burada size küçük bir püf nokta vermek istiyorum. Alt kaynayana kadar kısık ateşte açmanız çok önemli. Yüksek ateşe vermeyin, kısık ateşte kalsın. Kaynadıktan sonra ateşin seviyesini tekrar yükseltebiliriz. Şimdi kapağını kapattım. Kısık ateşte kaynamasını bekleyeceğim. Hafif hafif kaynamaya başladı. Kısık ateşte kaynadıkça suyunu daha da iyi bırakıyor. Suyunu da gördüğünüz gibi bırakmış. Şimdi biraz daha bu şekilde kısık ateşte kaynamasını bekleyeceğim. Daha sonra ateşin seviyesini biraz daha arttıracağım. Şekerimiz ve kabağımızın bıraktığı su iyice kaynamaya başladı. Kabağımızın rengi de değişti. Şimdi çatalla kontrol edeceğim. Hafif yumuşamaya da başlamışlar. Pişmeye yaklaşmış. Bu aşamadan sonra tencerenin kapağını kapatmayacağım. Bu da küçük bir püf nokta olsun. Tencerenin kapağını açık bıraktığımızda şekerli su yani şerbet daha kıvamlı bir hal alacaktır. Daha koyu olacaktır. Şimdi kapağını açık bırakıyorum. Biraz daha pişmeye bırakıyorum. Kabağımızın rengi iyice koyulaştı ve tamamen yumuşadı. Şerbetimiz de koyulaştı. Şimdi altını kapatıyorum. Yarım saat, bir saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra servis için hazır olacaktır. Evet, tatlımız servise hazır. Ben e, süslemesinde ceviz ve muz kullandım. Dilerseniz tahin de kullanabilirsiniz. Tahin kabak tatlısına çok yakışıyor. Servisimi aldım.
Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.